1997-1998 sezonunun 23. haftasındayız. Zirvenin 11 puan gerisinde 6. sırada yer alan Beşiktaş, 14. sırada ligde kalma mücadelesi veren Altay'ı konuk ediyor. 21 Şubat 1998 günü İnönü Stadında oynanan maçın hakemi İlhami Kaplan.
Beşiktaş Altay'la oynayacağı maç için Fulya'dan çıkarken siyah beyazların tek düşüncesi galibiyetti. Altay'da zorlu rakibinden puan kapmanın hesaplarını yapıyordu. İki takımın kalecisi de umutlu konuşuyordu.
Çok zor bir maç ama biz de iyi takımız. Beşiktaş'ta böyle moral falan bulmuşken puan alabileceğimize inanıyoruz. Sadece elimizden geleni yapacağız.
Zor maç ama inşallah biz galip.
Beşiktaşlı futbolcular maç öncesi ısınmak için koridoru tercih etmişlerdi. Yönetici İlker Özbilek hedeflerinin üst sıralara tırmanmak olduğunu söylüyordu.
Bugünkü maçı kesin olarak 3 puanla kapatmak mecburiyetindeyiz. Yukarılara tırmanmamız gerekiyor. İstanbulspor, Bursaspor da iyi üstümüzde şu anda.
Altay ise son hazırlıklarını İnönü zemininde yapıyordu.
Puan almaya geldik. Beşiktaş'ın durumu iyi değil. En iyisini bir puan alacağız.
Puana çok ihtiyacımız var. Beşiktaş'ın durumu ortada. İnşallah puan tarafı olan biz oluruz.
Altay Başkanı Nafiz Zorlu iddialı konuşuyordu.
Son derece inançlı, mücadeleci genç bir takımız. Birkaç yaşlı oyuncunun yanında çok genç oyuncumuz var. Kabiliyetli oyuncularımız var. Buraya mutlaka puan almaya geldik.
Sakatlığı nedeniyle tribünde maçı izleyen Şifo Mehmet ise Galatasaray maçında forma giyeceğini müjdeliyordu.
Çünkü çarşamba günü bir kupa maçı var. Ve ardından
Buna hazır olur musun?
valla tam %100 dersem yalan olur. Çünkü Galatasaray maçını oynarım.
Galatasaray maçı var sonra.
Yani Galatasaray maçına %100 oynarım.
Galatasaray maçı.
Artık maçın başlamasına sayılı dakikalar kalmıştı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yavaş, tamam, tamam. Yavaş, yavaş. Hayır, hayır.
Uzun süre sonra tekrar ilk 11'desin.
İnşallah iyi maç olur, kazanırız.
Maçın hakemi İlhami Kaplan. Atak geliştiren taraf Beşiktaş. Oktay. Tayfur, sonuç gelmedi. Yine atakta İstanbul'un siyah beyazlı ekibi. Ceza sahasına gönderilen top Oktay savunma uzaklaştırdı. Beşiktaş'ın atakları üst üste geliyor. Amokachi. Amokachi görüntüde. Yine Amokachi ceza sahasında ortasını yapıyor. Şanver. Serdar'ın pası. Ve top bir kez daha out'a gidiyor. Görüntüde Nihat. Altay kendi sahasından çıkmakta bu dakikalarda zorlanıyor. Erkan ortasına kimse dokunamadı. Altay'ın geliştirdiği atak. Beşiktaş ceza sahası yayı üzerinde, işte tekrar izliyorsunuz. Erkan Fatih ile çarpışıyor. Köşe vuruşu kullanıldı. İbrahim'in kafa vuruşu topu out'a gidiyor. Beşiktaş'ın geliştirdiği bir başka atak. Kafa vuruşu ve kaleci Şanver. Duvar pası. Oktay ve Şanver. Nihat. İbrahim Buhari ve Ertuğrul. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Maçta ikinci yarı. Serdar. Rakibinden sıyrılamıyor. Pozisyon tekrar görüntüde. Erkan Orhan'la çarpışıyor. Bu pozisyon sonrasında gergin saniyeler yaşanıyor. Maçın hakemi İlhami Kaplan. Ceza sahasına ortalanan top ve Mırmiç. Erkan'ın rakibiyle tartışması. Altay'ın geliştirdiği atak. İlhan. Emre ile mücadelesi, Emre galip çıkıyor. Erkan gole çok yakın Beşiktaş ama golü bulamıyor. Emre bu pozisyonda yerde kalıyor, oyun devam ediyor.
Altay'ın geliştirdiği atak, İlhan'ın pası, Fatih, Rahim ve İbrahim Buhari'nin vuruşu dakika 61. Altay Beşiktaş karşısında 1-0'lık üstüne ulaşıyor. İşte topa son dokunan Rahim, İbrahim Buhari, Güney Afrikalı futbolcusu Altay'ın Beşiktaş'ın beraberlik çabası. Serbest vuruş kullanacak Beşiktaş, Ertuğrul önce Şanver sonra direk. Bir başka atak yine sonuç gelmiyor. Ve maçın sonucu Beşiktaş 0, Altay 1.
Beşiktaş için bir maç daha hüsranla bitmişti. Beşiktaş taraftarı kendi takımına isyan ederken Altay'ı alkışlıyordu.
Pek iyi oynamadık ama biz ikinci yarıda iyi bir çıkış yakaladık. İnşallah Altay daha iyi yerlere gelecek diyorum ben.
Çok çalıştık, çok daha iyi oynadık yani. Her şeyden önce biz yenmeye geldik, burayı yendik yani. Büyük takım büyük takım yok işte. Yeniyoruz yani abi açıkça.
İzmir ekibinin soyunma odasındaki sevinç de görülmeye değerdi.
Çok iyi bir takımımız var. Yani karakter olarak, şahsiyet olarak oyuncularımla övünüyorum. Neticeye çok seviniyoruz. Geçmiş olsun diyorum Beşiktaş.
Beşiktaş'ın belki lig için konsantrasyonu bizim kadar yoğun değildi. Bu artıyı iyi kullandık. İyi mücadele ettik. Beşiktaş da bilhassa ilk yarıda iyi çaba gösterdi. Fakat o çabaları golle sonuçlanmayınca neticede biz amacımıza ulaştık.
Altaylı Erhansa sarı kart gördüğü pozisyonda Erkan'ı eleştiriyordu.
Kafaya çıkıyorum. Tandemi buradan bir üstüne bastı isteyerek. Yanına gittim. Ondan sonra şöyle bir tırmanladı. Ondan sonra burnuma bir tane şey vurdu. Kafasından. Ben yere düştüm. Çıktım, girdim, sarı kart yedim. Çok terbiyesizlik bir şey. Haftaya cezalıyım.
Altay soyunma odasında sevinç naraları atılırken Beşiktaş İnönü'yü boynu bükük terk ediyordu.
90 dakika üstün oynadık. Pozisyonlarımız vardı. Rakip takım bir kere kaleye geldi. Gol attı. Tebrik ediyorum.
Herkesin sabrı taşıyor. Yani Türkiye Kupası'nı kazanıp kendimizi affettirmek istiyoruz.
Ertuğrul, kupa için ümit verebiliyor musun taraftarlara?
Yani başka alternatifimiz yok artık. Kazanmaktan başka da çaremiz yok. Kupayı alacağız.
Beşiktaşlı yöneticiler söyleyecek kelime bulmakta zorluk çekiyordu.
Vallahi ben söyleyecek bir şey bulamıyorum, ne diyeyim ya.
Neye bağlıyorsunuz?
Eksikiz, çok eksik takım. Oyunu düzenleyecek, organize edecek oyuncu eksikliği var. Şifonun olmayışı büyük etken.
Ne bileyim ne oluyor bilemiyoruz. Yani inşallah çarşamba günü bir maçımız var. Son ümidimiz orada. Hayal kırıklığı olacak şey değil ya.
Spor yazarları maçı yorumlarken ilginç görüşler ortaya atıyorlardı.
Yani Beşiktaş takımının bence sahada doğru dürüst futbolcusu kalmamaya başladı. Bu da bana göre yönetimin olduğu kadar, yani yönetimi suçluyor tribünden ama Toshack'ın da bana göre büyük kabahati var bu takım.
Söylenecek tek şey şu: Beşiktaş'ın ruhu yok, yüreği yok, takımda da lider oyuncu yok ve Beşiktaş sıradan bir takım.
Spor yazarları tartışmalı pozisyonları ise şöyle değerlendiriyordu.
Gol için offside mi değil mi?
İşte orada bir tereddütüm var. Pozisyonda yani net görmek lazım ama bir şeyler var gibi geldi. Yani.
Bana offside gibi geldi ama Beşiktaş 3 haftadır offside goller diyor. Kimsenin umurunda değil.
Erkan'ın bir pozisyonu var.
Şimdi orada Erkan centilmenliğe aykırı hareket teşebbüs etti. Belki de yapmıştır uzak ama 6 numaralı Erhan da kendini öyle bir yer attı ki Otto Bariç gibi ben de şaşırdım kaldım.
Beşiktaş geniş güvenlik önlemleri altında stadı terk ederken bir grup taraftar Fulya'da isyan ediyordu.